Herkese merhaba aşklarım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Bugünkü haberimde ARMY ve Blink'ler çok sevinecek. Biliyorsunuz ki uzun zamandır B T S ve Blackpink'in Türkiye'ye geleceği konuşuluyor. Her ne kadar bizim Ars'ta bilselerdi. Geçen sene Kill This Love yılında Blackpink dünya turunda Türkiye'de vardı. Ama Türkiye bunu reddetti. Biliyorsunuz ki Feryat Göçbir ve Primci bazı şarkıcılar bunu istemedi. Bu yüzden Y G bu planı iptal etti. B T S'e gelecek olursak, şu an bazı dedikodular dönüyor. iki bin yirmi bir yılında gelebilirler. Bildiğiniz üzere lanet olası sasaengler var etrafımızda. Her şeyi önceden tahmin edebiliyorlar. Ve genellikle yüzde yetmiş doğru çıkıyor. B T S üyeleri Türkiye ile çok fazla ilgileniyor ve gelmek istiyorlar. iki bin yirmi yılında bu iki büyük grubu rakip içinde görebiliriz. Umarım şirketler bir açıklama yapar ve bizim de yüzümüz güler. Video bu kadardı. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Sizi seviyorum. Bay bay.